Evet arkadaşlar, yine bir aşı. Bu sefer alıca armut aşıladık. Evet bakın. Cinsi alıştır. Bu alıca armut aşıladık. Ve de çok güzel de tutmuş. Yalnız bu e, alttan vuran sürgünleri elimizle böyle koparmamız lazım. Çünkü aşıyı desteklemez. Arkadaşlar, bunları koparmamız lazım. Kanalımıza abone olursanız iyi olur arkadaşlar. Beni desteklemiş olursunuz. Beğenip paylaşırsanız daha da güzel olur. Sevgiler, saygılar.